Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. on altı yirmi iki Aralık haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, haftaya dolunayla başlıyoruz. on beş Aralık'ta İkizler Burcu'nda hareketli bir dolunay meydana gelecek. Tüm haftaya dolunay enerjileri yansıyabilir. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Üçüncü evinizdeki dolunay, iletişim, yakın çevre ilişkileri, seyahatler, ticari aktiviteler alanında hareketliliği arttırıyor. Ancak Merkür Retrosu bu hafta itibariyle artık retrosunu tamamlayacak, ileri harekete döneceği için biraz yavaşlayacağı bir haftadayız. Dolayısıyla olaylara biraz sakin yaklaşmakta, çok hızlı hareket etmemekte, hızlı karar vermemekte fayda var. Bir süre sonra hafta sonundan itibaren artık Merkür'ün ileri harekete tamamen geçmesiyle birlikte geçtiğimiz iki haftalık, üç haftalık konular daha rahat ilerleyebilir. Tıkanık konular artık hızlanabilir yaşamınızda. Evet, Mars Retrosu da devam ediyor. Aslan Burcu'nda biliyorsunuz, beşinci evinizde ilginiz, alakanız şu dönemde biraz daha hani yaşamınızda risk aldığınız konular olabilir, kişisel girişimleriniz olabilir. Çocuklarla ilgili konularda hareketlilik ön planda. Pazartesi ve salı günü Ay Yengeç Burcu'nda olacak. Enerjinizi evinize, özel yaşamınıza, ailevi konulara odaklayabilirsiniz. Çarşambadan itibaren Ay da Aslan'da olacağı için çocuklarla ilgili konular öne çıkacak. Çocuklar hayatınızda yoksa özellikle aşk hayatınız, romantik konular, eğlenceli faaliyetler, sosyal aktiviteler de güçlenebilir hafta ortasından itibaren. Venüs Kova burcunda ilerliyor. Venüs'ün Jüpiter'le yapacağı üçgen açı hafta ortasından itibaren ilişkilerinizi ve sosyal ilişkilerinizi hareketlendirebilir. Arkadaşlarınızdan, eski arkadaşlarınızdan, tanıdıklarınızdan daha fazla davet alabilirsiniz. Bir arada olma fırsatıyla karşılaşabilirsiniz. İlginç tesadüfler de olabilir tabii ki bu süreç içerisinde. Ve e, hafta sonu Cuma, Cumartesi günü Ay Başak Burcu'nda olacak. Hafta sonu iş temponuz, mesleki konular, günlük hayatınızın e, işleri, bunlar yapılması gereken konulardır. Yani tamamlanması gereken biraz angarya işler de olabilir tabii. Evcil hayvanlarınızın bakımları, sizin sağlık kontrolleriniz, yaşadığınız, çalıştığınız ortamların düzenlenmesi, hijyen, sağlık konuları biraz daha Cuma gününden itibaren gündeminizde olabilir sevgili koçlar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.